İbrahim Tatlıses dün akşam ekrana getirmiştik. Kaza geçirdi ve iki bacağı kırılmasına rağmen yine sahne aldı. İzleyicilere söz vermişti. İzleyenleri de onu yalnız bırakmadı. Onu yalnız bırakmayanlar arasında oğlu İdo'yla kızı Dilan da vardı.
Ben kulun değil miyim?
Ona da müsaade versinler, ambulans gelsin.
Allah öldü demeden ölünmez. Bunu bilin. Ben bitti demeden bitmez.
Hurdaya dönen araçtan yaralı çıkarılan İmparator, iki ayağı alçıda olmasına rağmen tekerlekli sandalyeyle sahneye çıkıp konser verdi.
Öncelikle bu hareketimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Hiçbir zaman ayağımı size karşı uzatmadım. Ama böyle hastalık ne yapalım? Beni bağışlayın.
Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses dün akşam Yalıkavak'ta sahne alacaktı. Oğlu İdo'yla kahvaltıda buluşmak için yola çıktı. Yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda İmparator'un minibüsü karşı yönden gelen kamyonla kafa kafaya çarpıştı. Çarpmanın şiddetiyle şarampole uçtu.
Madem unutacaktın, madem unutacaktın, beni neden yarattın? Beni neden yarattın? Bugün başımızdan bir kaza geçti. Cenab-ı Hak kurban olayım. Meleklerini gönderdi. Arabamız dereye yuvarlanıyordu.
Sen bitti demeden bitmez.
Ben bitirdim. Allah bitti demeden bitmez. Allah bitti diyecek öyle.
Kaza yapan araçlar bir anda alev aldı. Çevredekiler yetişip yangın tüpüyle yangını söndürdü. İmparator araçta sıkışmıştı. Kendi isteğiyle önce minibüs çıkarıldı uçurumdan. Sonra da içinde sıkışan İbrahim Tatlıses kurtarıldı. Sevenlerini korkutan Tatlıses'in iki ayağı da kırılmıştı. Herkes onun sağlık durumu için endişe ederken o hasta yatağında kaydettiği bir video paylaştı.
Arayan soran herkesten Allah razı olsun. Akşam Güney'de görüşmek üzere.
Önce akşamki konserini iptal etmediğini duyurdu. Arkasından bir şarkı söyleyip sağlık durumunun çok iyi olduğunu anlatmaya çalıştı sevenlerine.
Can güvercin olsam, türkü olsam dillerde, yar diye dolansam.
Akşam olduğunda dediğini de yaptı. Hastaneden taburcu olan Tatlıses, tekerlekli sandalye üstünde alçılı bacaklarıyla çıktı sahneye. Şarkılarını sevenleri için söyledi.
Seni ben çok sevdim.
İmparator atlattığı ölüm tehlikesine rağmen sahnedeki performansıyla konuklarına unutamayacakları bir gece yaşattı.
Dedim ki ben seyircimin karşısına çıkacağım, söz verdim onlara. Ya Rabbi Allah dedim, ne kadar büyüksün, senin büyüklüğüne inanmak kafirdir. Ne mucizelerim var. Bak buradayız.
Gece boyunca kızı Dilan Çıtak ve oğlu İdo, imparatoru sahnede yalnız bırakmadı.
Elimsin dedi, hançer yarası değdi, dom dom kurşunu değdi. Hançer yarası değdi, dom dom kalbine günay.
Allah uzun ömür versin. Ee, Dilan Çıtak'ta bu arada öyle bir ses var ki kendisi çok iyi de caz söylüyor. Gerçekten maşallah. İdo'yu da ayrıca severiz Fenerbahçeli <laughs> olduğu için.